İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak geçen yıl hayata geçirdiğimiz ve büyük bir heyecanla yürüttüğümüz Anadolu Mektebi Bayburt'ta projesini bu sene de aynı coşku, aynı azim ve aynı kararlılıkla sürdürmeye devam ediyoruz.
Yazara göre e, gençlerin ilerideki yaşlarında toplumda karşılaşabileceği durumları çözmesine yardımcı olacaktır. Yazarın Gençliğim Eyvah romanında dediği gibi, bugünün gençleri yarının parlayan ışıkları olacaktır düşüncesine inanmış, biz gençleri de inandırmak istemiştir.
Öncelikle ben şunu demek istiyorum. Gerçekten bu faaliyetin, bu etkinliğin ortaya çıkmasında başta İl Milli Eğitim Müdürümüze, kıymetli okul idarecilerimize, öğretmenlerimize ve sevgili öğrencilerimize gerçekten çok teşekkür ediyorum.